Yemek nokta com'dan herkese merhaba. Patatesin her hali çok güzel ama bu tarif bir başka oluyor. Püf noktalarıyla dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, nefis aromalı fırında patates yapmaya ne dersiniz? O halde başlayalım. Öncelikle patatesin kabuklarını soyalım. Benim patatesim oldukça büyük. iki adet büyük boya eşit diyebiliriz. Sizler de bu boyutlara göre patates miktarını ayarlayabilirsiniz. Patatesleri ortadan ikiye bölüp iri küpler halinde keselim. Bu sırada tencereye su ekleyelim ve kaynatalım. Kaynayan suya bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı kabartma tozu ekleyelim. Kabartma tozu patatesin dış kabuğunun daha çıtır olmasını sağlıyor. O yüzden tarifin en önemli püf noktalarından birisi. Patatesleri yaklaşık on dakika pişirelim. Bıçağa batırdığımızda patatese rahatça giriyorsa ocaktan alalım ve suyunu süzdürelim. üç dal taze biberiyeyi ince ince doğrayalım. Tavaya bir çay bardağı zeytinyağı ekleyelim ve üzerine doğradığımız taze biberiyeleri ve üç diş sarımsağı ezerek ilave edelim. Sarımsaklar sertleşip rengi turuncu oluncaya dek yağı ocakta kızdıralım. Ardından yağı süzgeçten geçirip süzgeçte kalan taneli kısmı kenarda bekletelim. Bu kıtır taneleri sonra patateslerin üzerine çeşni olarak ekleyeceğiz. Haşlanmış patatesleri biberiye ve sarımsakla aromalanmış yağın içerisine ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Patatesleri pişirme kağıdı serili fırın tepsisine aralıklı olarak serdikten sonra iki yüz derece fırında yirmi dakika pişirelim. Her tarafının çıtır olması için arada patatesleri çevirelim. Pişmiş olan patatesleri kaseye aktaralım ve üzerine kıtır sarımsaklı biberiye ve bir avuç doğranmış maydanoz ekleyip tekrar karıştıralım. Her lokması lezzet dolu fırında kıtır patatesimiz hazır. İster tek başına atıştırmalık olarak, isterseniz ana yemek yanında servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.